Evet arkadaşlar merhaba. Blade iki yüz elli ve üç yüz ellilerde e, yaptığım uygulamaları göstereceğim. Buraya bir dolap kilidi alıp e, yani nalburlarda satılıyor. Dolap kilidi uyguladım buraya. Normal kilitlenebiliyor. Bizim ana şarteli motoru kullananlar bilir, ana şartelin olduğu yere bu şekilde kilitleniyor. Bunun ölçüsünü, aldığım şeyin ölçüsünü size yazacağım. Kaçlık dolap kilidi olduğunu, dolap kapağı kilidi olduğunu. Sonra yağ değişimini, varyatör bakımını falan da yaptık ama onların videosunu çekemedik. Onların da videosunu detaylı bir şekilde başka zaman çekip kanalımıza koyarız. Yayınlarız yani. Şimdi burada güzel bir uygulama yaptık. Bu şekilde koltuğu açıyoruz. Böyle kendisi kalkıyor. Çok iyi. Sensörlerimiz, sensörümüz çalışıyor. Ben burada şurada bir tane beyazlanması vardı tek. Ben buraya gün ışığı, bir tane buraya, bir tane de şuraya koydum. Gece gayet iyi oldu. Ekstradan da şöyle halı kapladım. Yani buraya bir şey koyduğunuz zaman daha az ses yapıyor yani diyelim. Hani tam ses yapmamazlık yapmıyor. Yani tam böyle takırdıyı kesmiyor ama daha tok bir sesi oldu. Sonra bu daha önce ben bunu elimdeki O B D cihazına bağladım. Onun da bir videosunu çekeceğim. Bir arkadaşla da iki yüz ellisi var. Onun arızalanmasını söndüreceğiz. Neden olduğunu bulacağız. Onu da videoya çekip atarım. Yani bu şekilde uygulama şu anda amortisör yüz, yüz Newton'luk normal mutfak dolap kapağı amortisörü diye geçiyor. Ben bunu siyah boyadım. Buraları beyazdı. Bu kısımlar, yani şu kısımlar beyazdı. Daha doğrusu griydi, açık gri. Bu yerini de dediğim gibi şöyle yapacaksınız. Bu koltuk en açık şekildeyken amortisörü böyle koyacaksınız. En açık şekilde olduğu yerden vidalarını, yani bu amortisörlerin oturduğu ayakları vidalayacaksınız. Bu şekilde, yani amortisör açıkken, koltuk açıkken bu işlemi yapacaksınız. Sonra güzelce sabitledikten sonra deneyeceksiniz. Yani koltuğu şöyle kapatıp güzel açılıyor mu, kapanıyor mu diye şu şekilde basacaksınız. Böyle açılacak.